Şuna yeni bir şeyler atak.
Al şunu yak.
Bırak çocuğu be salak! Yakacak bir şeyler dedi Sabriye.
Ha.
Hah, yakacaklar da geldi.
Nereden buldunuz lan bunları?
Şu ileride ahşap bir yalı vardı, onun duvarlarından söktük baba.
Aslan oğlum benim. Bu halis mulis İstanbullu olacak ileride.
Ne de olsa babasının oğlu. Vallahi ne iyi ettik de geldik kızlar. Mis gibi evimiz var. Sobamız gürül gürül yanıyor. Akşam yanan fırtınasını renkli televizyondan seyredebiliyoruz. Yiyecek içecek sorunumuz yok çok şükür. Oh! Ekmek elden su gölden.
Günaydın.
Günaydın tertip. Veya ikisi de İsmail'den. <laughs>
Ya her gece güzel bir rüya görüyorum. Hayırdır inşallah deyip uyanıyorum. Sonra odadan çıkınca bakıyorum. Eski tas eski hamam.
Ya rüyasında üç kadın görüyordur bu. Uyanınca da şu surat yengeyi görüyordur. Ondan böyle keyifsiz.
Bugün de tam ev aranacak gün. Hava bulutlu ama zemin futbol oynamaya elverişli.
Tertip gel otur bakalım. Şu çocuk işinden bir haber var mı?
Çocuğa ihtiyacı olan mı var Memnun?
Var tabii tertip. Vallahi bizimkilerin eli kulağında. Artık sen de bir faaliyette bulun.
Çoluğun çocuğun ortasında tartışılır mı böyle şeyler Memnun?
Ne var? Biz çoluk çocuğun ortasında tartışmakla kalmayıp bir de uygulama yapıyoruz. Biz bütün çocukları yaparken otel tutmadık ya. Ay canım bugünlerde bir çocuk yapmak istiyor gene.
Allah Allah ya önce başını sokacak bir yer bulun sonra düşünün çocuk yapmayı.
Bulduk ya. <laughs>
Subhanallah. Ben sana ne diyeyim bilmiyorum Memnun. Peh.
Buyurun.
Biz Kelleci Tahir Paşa İcra Memurluğundan geliyoruz.
Alo? Samiciğim hayatım geliyorum.
Sefa ile efendim. Kapıyı aç.
Buyurun.
Gittiğinden haberi var mı acaba haydutun?
Bilmem.
Koş haber ver çabuk.
Baş üstüne. Öldür. Vallahi öldür.
Öldürsün mikrobu. Şundaki havalara bak.
Telaş yok. Telaş yok.
Hadi Samiciğim sen bilirsin işini. Öpüyorum hayatım tak.
Şşt.
Tırnak izleri falan duruyor mu boğazında?
Ha var biraz.
Dikkat et, beyin sarsıntısı geçirebilirsin.
Konuşma be. Bize bir şey olmaz Cemil abi. Merak etme. Sen kendine dikkat et kendine.
Aldınız mı jipi?
Cip de alacağım. Londra'da villa da alacağım. Herkes duysun. Namerdim almazsam.
Helal olsun sana, helal olsun.
Ha, biz bu saçları değirmende ağartmadık. Hesabımız temiz. İnsanın namusuna nasıl dil uzatılırmış görelim bakalım. Tükürmezsem o şerefsizlerin yüzüne.
Tükür aferin. Türkiye seninle gurur duyuyor.
Taksi.
Ama yavaş. Yavaş diyorum sana. Sedat amcacığım merhaba.
Merhaba.
İşe mi?
Ha işe.
Güle güle. Geçti mi yaraların?
Geçti geçti.
Aslı ne yapıyor?
İyi, niye sordun?
Öpüyorum pembe yanaklarından. Güle güle.
Cezalı mısın sen yine?
Ceza değil Cemil amca. Dinleniyorum. Benim her zaman işe gitme mecburiyetim yok ki. Tertip orada.
Halis neredesin yavrum, merak ettim.
Geldim anne.
Hah aferin, hadi oyalanma, gel çabuk.
Aman evladım durmayın orada. Bak her tarafa çini döşe.